Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu sizden ayrı kalalı. Bugün gene araziye çıktık. Keşif yaparken bazı şeylerle karşılaştık. Eski bir su kuyusu. İçi dolmuş tamamen. Bazı yerleşim yerleri gördük. Şimdi şöyle geziyoruz. Buralara daha önce gelmedik. Şurada bir kuyu gibi bir şey var. Evet, bir su kuyusu da burada var. Küçük çaplı bir su kuyusu. İçinde değişik bir şeyler var mı? Şurada biraz tuhaf bir şey var. Bir saniye arkadaşlar. İçine girince ben size tekrar dönüş yapacağım. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımızı çağırdık. O da başımızda beklesin, ne olur ne olmaz. Şimdi deneyelim. Önce saat yok. Telefon ha, kamera çalışıyor. Önce bir etrafı şöyle bir kolaçan edelim. Evet, burada bir sinyal aldık. İçinde bir şey gözükmüyor ama. Nerede? Arkadaşlar. Bıçağımızı verir misin? Aa, kırıldı. Abo! Göktuğ!
Ne o?
Bilmiyorum. Bıçağı ver, bıçağı.
Yemin et. Bıçak burada değil, belindeydi.
Göktuğ, eldiveni versene. Ne olur ne olmaz. <laughs> İşte bu. Peki ne? Çabuk eldiveni ver. Arkadaşlar böyle şeylere çıplak elimizi dokundurmuyoruz. Şu anda var ya çok mutluyum. Dönüm noktamız. İnşallah değerli bir şeydir.
Sende eldiven yok değil mi?
Yok.
Dur. Yuvarlak bir şeyler var. Heh. Çok parlak değil. Gümüş mü ki? Bir şey yazıyor şurada ama. Bakacağız. İçinde daha bir şeyler var. Evet. Bir tane buraya düştü. Arkadaşlar düz.
Da açsaydın ya.
Arkadaşlar şarjımız bitti. Şimdi çıktık. Şu şekilde. Bir bu var. Bir bu var. Bir bu var. Bir de bu var. Ne olduklarını bilmiyorum. Ama keşife devam. Şimdi şunları ayarlayalım, poşetleyelim. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu eldivenleri bir çıkartalım mı?
Oo.
Şöyle yerler var.
Aa! Siyah çıktı la, bir şey çıkmadı.
Şu eldivenleri çıkartalım. Oo Göktuğ, burada da bir şey var. Oo, su kuyusu gibi ya burası. Gördüğünüz gibi burası kaplama gibi ya. Allah Allah. Şura çok ilgincime geldi ama.
Deliği yoklasaydın ya.
Ya burada dağın başındayız. Bir tane araba geçmiyordu. Videoya başladık, araba geçmiyor. Geçer oldu.
Kamera.
Alt üst doğayla doğayı alt üst etmeye devam. O burayı kazmışlar bak.
Her yerim diken battı. Gel şuradan aşağı inelim.
Buradan gitmeyelim mi?
Yok, burada gerçi aşağı in. Var mı orada bir? Şuraya baktık mı? Her yerde. Oo.
Lan duman çıkmış bak.
Çıkıyor. Ya buralar hep şey yani el yapımı.
Bal arısı var sırtında.
O zaman kaçalım. El yapımı olduğunu nereden biliyoruz? Biraz sonra göstereceğim size. Evet, bugün siftahımızı yaptık. Kanalımızın ilk buluşunu yaptık. Şöyle bakıyoruz etrafı kolaçan ede ede. Aramaya devam.
Sırtında ne?
Gerizekalılar yapmış. Allah'ını seversen. Evet. İki göz. <laughs> Üç ağız.
Bizimkiler de şimdi max bu kadar <laughs> yapabilir.
Evet. Adam bak ne güzel işlemiş buraya. Efe'nin mezarı on iki on iki. Ne yazıyor? üç on iki on iki. iki bin on iki herhalde ya da iki bin yirmi iki mi? Şurası gitmiş. Y M Yaman'ın yeri bura. <laughs> Burası tahrip olmuş ama burası sanki kapalı gibi yani. Bir sert taş var mı? Bunlar hep ince ya.
Burada
Arılara bak, arılar sardı. Şu koydur. Şşş. Lütfen.
Doğan çok yakın.
Üflediğin zaman gider diyorlar, bu gitmiyor. Sanki kapamak normalde anakaya gibi ama vallahi mı?
Sırtına kondu.
Şunu. Tamam tamam, kızacak şimdi, kalk gidek buradan ya. Var. Lan oğlum.
<laughs> Seni sal. Bal sadece.
Ya. Hay ağzına tüküreyim, arı kovalıyor bizi ya.
Aa, ağacın uzunu var.
Bunu çiğniyorlar biliyor musun?
Çam sakızı işte.
İşte çam sakızı.
Yavaş yavaş çiğneyeceğim bir de. Bir anda değil, eriteceksin ağzında önce. <laughs>
Lan bu öyle bir şey değilmiş ya.
Bu çiğnenen değil.
Öf. Puh.
Ne oldu?
Çıra yemiş gibiyim. Siz siz olun, doğa dair bulduğunuzu yemeyin. Allah Allah, bura ne ben?
Akrep makrep oluyor.
Ağzımın içi apacı.
Benim de.
Sen de mi yedin?
Senden sonra bir de.
<laughs> Lan oğlum.
Ama ferahlık verdi ha.
Ya bayağı rahatladım şu anda. Ağzımın içi apacı. Şimdi bir şeyler gördük. Dedik bunları boş geçmeyelim. Şurada baca deliği gözüküyordur umarım. Bir burada var. Buraların altı mağara. Şimdi oraya da gireceğiz. Bir tane burada var. Şu şekilde. Helal olsun adama. Çok güzel yapmış. Bak bu ondan daha çok işçiliği var. Nerede? Bir öbürü bir bu var değil mi? Gel öbüründen başlayalım, sırayla gidelim. Oo, burada iki tane var. Kireç taş olduğu için çok çabuk işleniyor. Ya işlemesi çok basit bir taş. Gördüğünüz gibi burası biraz daha Farklı. Yapı güzel yapmış kapı. Büyük bir ihtimal şurada kapalı. Burada baca yok ama. Burada baca deliği yok. Burada baca deliği yok.
O zaman bura başka amaçla kullanılıyor.
Olabilir ama ya gene gene yanık izleri var.
Depo gibi bir şey oldu.
Doga. Doğa. Şeyde varmış. Şurada bir oyması var. Şurada bir oyması var. Şurası, şurası. Ya murç izleri zaten belli. Şöyle göstereyim murç izlerini. Gözüküyordur umarım kamerada. Şu şekilde. Baca ilk buradan denemiş. Burada büyük bir ihtimal sert taşa geldi. Sert kayaya geldi. Buradan da şey gidiyor. Bacası gidiyor. Gözüküyordur umarım. Farklı bir yapı. Tabii mahvetmişler. Yani şunu yazan bir şey demeyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrar gezmeye devam. Buldukça. Ya burada pointerla arama, arama yapılacak bir yer kalmamış. O yüzden çok yapmıyoruz. Çünkü delikler yeni kırılmış. Şöyle kazılmış belli. Yumuşak toprak. O yüzden buraya bakmadık bile. Tekrar bir yer bulursak görüşeceğiz. Aa. Aha, aha, aha. Küp parçasını bulduk.
Hmm.
İlk küp parçamız bu. Adamlar boşa yapmamış. Şunu şuraya koyalım. Tarihe dokunuş. Dokundu. Arkadaşlar devam edeceğiz. Bakalım. Buldukça kamerayı geri açacağız. Hadi görüşürüz.
Dağlarda uçan kuşlar gibi özgürüz. Doğanın kollarında birer gezginiz. Rüzgarla dans eden yapraklar gibiyiz. Alt üst ediyoruz doğayı, gözlerimizde ışık var. Ormanda yankılanan sesimizle uyandık. Yemyeşil ormanlara girdik, keşfe çıktık. Suların coşkusunu hissediyoruz derinden. Alt üst doğa YouTube kanalında görünen.